Hastanın hikayesini, yani anamnez dediğimiz hikayesi ve muayenesi her şeyin önüne gelir.
Hı hı.
Biz bazen bunu kaybediyoruz. Hep testlere vesaire.
Hı hı.
Önemli olan kliniktir esasında.
Hı hı.
Siz kliniğiniz varsa, çünkü P C R testi dediğimiz bir kan şekeri, bir hemogram bir, bir test değildir.
Evet.
Bu test sürüntüyle alındıktan sonra özel cihazlarda sekanslama yapılır.
Hı hı.
Ve bu cihazların hassasiyeti yüzde seksen doksan bandındadır. En, dünyanın en iyi yerinde.
Hı hı.
Yani yüzde seksen doğru test yapılır ve doğru sonuç verilir. Bunlar zaten bakanlığımız tarafından onaylanır. Dünya tarafından da onaylanır bu test kitleri.
Hı hı.
Artı e, alım yöntemi de daha sonra bu cihazlarda çalışılıyor ya sekanslama.
Hı hı.
Sonra bunu mikrobiyologlar ve virologlar bunu yorumlarlar. Ondan sonra pozitif veya negatif olduğunu söylenir.
Hı hı.
Bizim şu andaki testlerimizde, altyapımızda da bundan tedirgin olmasınlar. Bazen sizi bir gün evvel negatif olabilirsiniz. Çünkü o inkübasyon süresi kulaçka devri.
Kuluçka devri olabilir.
O negatif çıkar, ertesi gün pozitif çıkarsınız.
Evet.
Yani bunu, şunu söylüyorum, bakın demin çok önemli bir şey söylediniz. Herkes kendi dalıyla alakalı konuşması gerekiyor.
Evet.
Ben bir genel cerrah, ben evet ben genel cerrahım.
Stratejisyenler bile bunu konuşabiliyor.
Yönetici olduğum için bu bilgilere sahibim, bunları aktarabiliyorum.
Evet.
Ama şimdi dünyadaki bu salgını yöneten ve bu salgının epidemiyologlar var, halk sağlıkçılar var. Bir de klinisyenler var. Biz bak çoğu zaman klinisyenleri dinliyoruz. Halbuki klinisyenler hastanede olan insanlar, halk sağlıkçılar ve epidemiyologlar veya bunu yönetecek veya bunu öngörecek insanlar genelde tartışmadan uzak kalıyor maalesef.